Merhaba herkese, nasılsınız? Umarım harikasınız, bomba gibisiniz her zamanki gibi. Önceki benim e, YouTube e, hesabımda hoş geldiniz. Aa, işte e, bugün ne yapmak istiyorum? Size e, yardım etmek, e, calışmak çok istiyorum. Şimdi e, yani bugün ne, e, ne hakkında konuşacağım? Um, Facebook hakkında ve yabancı dilleri e, hakkında e, konuşacağım. Yani Facebook üzerinde nasıl e, çalışabilirsiniz? İşte bunu konuşacağım. Bir saniye. Hı hı. Evet. Şimdi başlıyorum. Tamam. Dediğim ki gibi e, yaban e, Facebook kullanarak nasıl çalışabiliriz? E, önceki e, eğer se, e, eğer e, siz başlangıçsınız ne yapmak gerek? Yani hmm, mesela e, birkaç hmm, grubu vardı girmek gerek ama e, nasıl yani? Mesela e, Sırpça öğrenmek isteyen grubu da veya İngilizce öğrenmek isteyen, yani sizin için, Türkleri için. E, Okey. E, ve mesela biz e, Sırplar genellikle İngilizce kullanarak e, diğer yabancı dilleri çalışıyoruz. Niçin? E, çünkü e, biz e, çocukken e, yani biz e, İngilizce çok çalışıyoruz. E, çünkü burası e, bizim için İngilizce çok önemlidir. Tamam mı? Ve İngilizce e, çok büyük değer veriyorlar. Tamam mı? İşte bunu demek. Ondan sonra ne yapmak gerek? E, bu gruplarda e, insanlar e, ne paylaşıyorlar, ne yazı yazıyorlar, yani hangi videoları, hangi makaleler, hangi a, ne bileyim e, hangi e, kitaplar vesaire vesaire her şey yani e, bakma gerek. Um, ve e, rahat e, yani sorular sorabilirsin, insanlara konuşabilirsiniz. Yani herhangi sıkıntı varsa, e, herhangi bir şey e, bilmiyorsunuz, mutlaka sorabilirsiniz. Sorun değil. Ee, şimdi e, daha sonra ne yapmak gerek? Çok aktif olmak gerek. Yani quizleri, testleri, her şeyi yapmak gerek. E, dediğim gibi e, grubu, e, bu gruplarda e, di, diğer insanlar var. Yani onlarla konuşmak gerek mutlaka. <laughs> E, yani e, çok verimli e, ve çok iyi yani videolar izlemek gerek. Yani bu videolarda genellikle insanlar size e, bir yabancı dili öğretecek, değil mi? Aa, ondan sonra ya yönetici ya da e, bir yabancı dili e, öğretmene sorma gerek. E, yani e, çünkü bu insan um, video konferans yani yapabilir. Yani ve en azıcık um, bir haftada e, bir kere veya iki kere e, bu e, konferanslar yapabilir. Sıkıntı değil. Çünkü bu şekilde siz pratik yapacaksınız. Şimdi e, bu bir e, örnek. İşte bu e, Türkçe hakkında ama bak, Türkçe öğreniyorum. I'm learning Turkish. Yani hem Türkçe hem İngilizce var. Yani işte bu e, bu grubu bana çok yardım ediyordu. Okay, eğer siz e, başlangıç değilsiniz, e, yani o vakit e, sizin m, a, ana dilisiniz veya İngilizce e, veya herhangi yani hmm, dili çok güzel yani konuşuyorsunuz. Yani bunu kullanmak gerek yok. Yani ve faydalısız. Çünkü e, mesela şimdi eğer siz İtalyanca konuşuyorsunuz, e, konuşmak istiyorsunuz, e, yani şimdi İtalyanları yani tanımak gerek vesaire vesaire. E, ondan sonra bu dili kullanarak yazı yazmak gerek. Mesela Türkçe konuda işte bunu yazı yazdım yani otuz kırk yaş üstü seviyeli sohbet veya güneşim o vesaire vesaire Türkçe için. İtalyanca Ee, konuda mesela uomini e donne, erkekler ve kadınlar vesaire vesaire yani tan e, tanıma için. Aa, ondan sonra İtalyanca konuda böyle başlayabilirsiniz. Amicizia, bla bla bla. Ondan sonra çok um, e, yani çok grubu yani göreceksiniz. Aa, İspanyolca konuda yani benzer bir şey. Yani otuz otuz kırk vesaire vesaire veya amistad yani arkadaşlık demek. Ondan sonra tabii ki kolay bir şekilde bulacaksınız.
Şimdi e, niçin bunu yapmak gerek? Ne anlama geliyor? Yani e, çünkü böyle e, sosyal ed- ederek, yani muhabbet ederek e, ve iyi eğlenerek e, diğer yabancı dili e, geliştireceksiniz, yani sorun değil. E, eğer siz bir yabancı dili çok güzel konuşuyorsunuz, o vakit e, e, kendi kendinize yani e, bir grubu e, yapabilirsiniz. Ama ne konudu? Mesela yemek konudu, e, şiir konudu vesaire vesaire veya sadece tanıma için ve konuşma için. Ve e, yabancı dili kullanarak bunu yapma gerek. Yani Türkçe, İngilizce olmaz. Tamam mı? Ondan sonra e, daha büyük cesaret hangisidir? E, birinci. Yani eğer e, size birisini e, teklif e, ederse, yani siz e, mutlaka e, kabul etmelisiniz. Niçin? Çünkü böyle e, tartışma yaparak e, daha çok öğreneceksiniz. Yani çünkü bu grubu da yani ne ne yasak ne serbest e, bakacaksınız. E, ondan sonra e, şivesi yani dinleyeceksiniz. Ondan sonra e, sanırım çok güzel ve çok büyük arkadaşlık e, edeceksiniz vesaire vesaire. Yani gerçekten bu çok faydalıdır. Ondan sonra ne e, video e, videoları yapabilirsiniz veya e, canlı yayın yapabilirsiniz. E, ve canlı yayın e, yaparken siz e, bir şey konuda konuşabilirsiniz. Yani şehir hakkında, kültürü hakkında, ne bileyim, um, bilgisayar hakkında, yani sıkıntı yok, tamam mı? Ondan sonra e, bu İspanyolca konudu bir örnek. E, bu benim grubum, yani ben bunu yaptım, ben yöneticim zaten. Ve bu Türk grubu, aa, yani e, ben eskiden sadece aktif oldum ama şimdi yani yöneticilik bak, e, yapıyorum. Yani çünkü e, yani insanlar beni sevdi galiba. <laughs> Yani işte o kadar. İşte bu e, beni dinleme için e, ve ilginiz için çok teşekkür ediyorum size. Soruları varsa yani e, sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.